Ses yoktu. Cemil kesin gene uyuyakalmıştı tuvalette. Zeynep her yeri aradı, taradı, Cemil'i bulamadı. Bir kere de benden önce inse şu çocuk ya. Her sabah evde ayrı bir atraksiyon yaşamasak. Koştur koştur onu aramak insanı sinir ediyor, sinirini bozuyor. Zeynep söylene söylene mutfağın kapısına kadar geldi. <laughs> Zeynep abla, ne güzel söyleniyorsun ya. Ses vermeyeyim bakalım benimle ilgili neler düşünüyor öğreneyim dedim. Yahu sen baya baya bıkmışsın benden, aşk olsun. Her sabah birini çeke çeke yataktan kaldır bakalım Cemil Bey. Sen bıkar mısın bıkmaz mısın? Oh, baba oğul kahvaltı bile bitmiş neredeyse.
Sohbet ediyoruz güzelim. Günaydın. Birbirinize günaydın demeden
demediğiniz kalmadı zaten.
Şaşkınlıkla izliyorum sizi.
Affedersiniz babacığım. Günaydın, günaydın Cemil. Günaydın ablacığım. Eskiden